Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tamamen Y K S düzeyinde olan güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki videoyu durdurup öncelikle bir kendiniz uğraşın. Şimdi diyor ki T bir reel sayı olmak üzere karmaşık katsayılı bu denklemin köklerinden en az biri reel kısmı sıfır olan bir karmaşık sayı olduğuna göre T nedir diye soruyor. Şimdi bakın öncelikle karmaşık sayı meselesini bir anlatalım. Ben karmaşık sayıyı Z harfiyle gösteriyorum ve şu şekilde tanımlıyorum. Sen aslında bir A artı B çarpı i'ye eşitsin. Burada benim A dediğimde B dediğim şeyler de birer reel sayılar ve i dediğim şey yani sanal sayı karekök eksi bire eşit. Şimdi burada z'ye ben karmaşık sayı olarak adlandırıyorum. Peki burada e, karekök eksi birin anlamı nedir? Şimdi ben tamamen karekök eksi biri arkadaşlar reel sayı sistemine sokaraktan tüm polinomları yani karmaşık sayı katsayılı tüm polinomları karmaşık sayılarda çarpanlarına ayırabiliyorum. Mesela bir örnek verelim. Ya ben x kare eksi dokuzu çarpanlarına reel sayılarda ayırabiliyorum değil mi? X eksi üç çarpı x artı üç. Ama bazen çaresiz kalıyorum. Mesela x kare artı ikide çaresiz kalıyorum. Çünkü herhangi reel sayılar yok ki ben burayı işte x eksi a'ya atıyorum x eksi b olaraktan çarpanlarına ayırabileyim. İşte bu noktada karmaşık sayılar devreye giriyor. Mesela ben burayı öyle çarpanlarına ayırabilirim ki bakın. Burada arkadaşlar x artı kök iki i çarpı x eksi kök iki i diyebilirim. Bakın zaten bu durumda iki kare farkı olduğu için birincinin karesi x kare eksi ikincinin karesine bakacağım. Tabii ki bu saatte yine motorlar kuduruyor. Kök iki i ile eksi kök iki i'yi çarparsanız bakın kök ile kök iki çarpın iki. Bir eksimiz var. Bir de i ile i'yi çarparsanız yani i kareye bakarsanız bir eksi bir de buradan gelir ve burası iki olmuş olur. Şimdi sonuç olarak arkadaşlar ben burayı karmaşık sayıları kullanaraktan çarpanlarına ayırabildim. Şimdi bu işin biraz daha cebirsel kısmı ama bu soru için zaten bizim sadece şunu bilmemiz yeterli olacak. Soru benden ne istiyor? Bakın reel kısmı sıfır olan. Burada reel kısmı ne? A. Yani aslında A sıfır olacak diyor. Peki B sıfır olmayacak diyor mu? B sıfır olmayacak demiyor. B burada sıfır da olabilir. Ki zaten hatırlarsanız ben burada arkadaşlar şurayı imajiner kısım olarak tanımlıyordum. A kısmını da reel kısım olarak. İmajiner kısım diyelim. Burası da reel kısımdı. Yani i'yi barındırmıyordu. Peki soru bana A'nın sıfır olduğunu söylüyor ama B sıfır değildir demiyor. Fakat bakalım A sıfır zaten soru vermiş. B de sıfır olsaydı Z ne olacaktı zaten? Otomatikman sıfır olacaktı. Yani arkadaşlar buranın kökü x dediğim şey sıfır olmalıydı. Ama ben x yerine sıfır yazarsam bakın sıfır artı sıfır artı dört artı ti eşittir sıfır olur. E bu durumda dört artı ti'nin sıfır olma ihtimali yok. Çünkü benim t dediğim şey zaten bir reel sayı. Eğer bir reel sayıyla siz i'yi çarparsanız arkadaşlar belki t sıfır olsaydı burası sıfır olurdu. Ama t sıfır olmasaydı bu durumda burası zaten sıfıra eşit olmayan bir karmaşık sayı olmuş olurdu. Yani ben bu durumda b'nin zaten sıfır olamayacağını biliyorum. Ama a'nın sıfır olduğuna da eminim. Dolayısıyla burada b sıfır değildir diye gönül rahatlığıyla yazabilirim. Yani benim köküm ne?
Bakın benim kök dediğim şey artık direkt B i'ye eşitmiş. Ve B'nin de sıfır olmadığını biliyorum. Yani gelip yerine yazacağım hemen B'yi, bakın yazıyorum. Yani arkadaşlar burada bir artı iki i çarpı B i'nin karesine bakıyorum artık. Artı t eksi üç i çarpı B i artı dört artı t i eşittir sıfır. Şimdi burası tabii ki bir karmaşık sayı gelecek ve ben şunu söyleyeceğim. Bu karmaşık sayı eğer sıfıra eşitse o zaman bunun hem reel kısmı hem de imajiner kısmı sıfır olmak zorunda. Peki burada B i'nin karesine bakalım. Bakın B i'nin karesini aldım. B kare çarpı i kare yapacak zaten ve benim i kare dediğim şey eksi bir olduğu için burası direkt eksi b kare eşit. Şimdi içeri dağıtıyorum arkadaşlar. Bakın eksi b kare direkt şurayla ilk başta biri çarptım. Şimdi iki i ile çarpıyorum. Yani iki i ile eksi b kareyi çarparsanız da eksi iki b kare çarpı i gelmiş oldu. Peki artı burada arkadaşlar t ile ilk başta b i'yi çarparsanız bu durumda zaten t b i geldi. Daha sonra b i ile eksi üç i'yi çarparsanız bakın şurada eksi üç i ile burada neyi çarpıyoruz? B i'yi çarpıyoruz. Arkadaşlar i kare eksi bir olduğu için eksi üç çarpı eksi birden burası zaten direkt üç b geldi. Yani artı üç b'miz geldi. Son, son olaraktan da dört artı t i geldi. Şimdi burayı bir toparlayalım. Yani imajiner kısımları, e, sanal kısımları kendi aralarında, reelleri kendi aralarında toplayalım. Bakın burada bir eksi b kare var reel olarak. Artı üç b var. Artı dört var. Burası benim reel kısmım. Peki sanal kısma baktığım zaman arkadaşlar, bakın i parantezini alalım oraya komple. Yani eksi iki b kare. Daha sonra e, artı tb. En sonunda artı t i'den gelen t var. Artı t. Şimdi madem burası sıfır, o zaman şurası da sıfır, burası da sıfır olacak arkadaşlar. Yani ben ilk kısımda çözebilirim. Eğer eksi b kare artı üç b artı dört sıfırsa, burada iki tarafı da eksi bir ile çarpalım, daha güzel gözüksün. B kare eksi üç b eksi dört sıfır. E bu arkadaş da zaten b eksi dörde b artı bir olarak çarpanlarına ayrılır. Dolayısıyla buradan iki tane değer geliyor. B'miz ya dört ya da eksi bir olmalıdır. Bakalım bu değerlerden e, ikisini de alabiliyor mu? Öncelikle eksi bire bakalım burada arkadaşlar. B eşittir eksi bir olsaydı diyorum. Bu durumda t'nin hangi değeri alacağına bakacağım. B eşittir eksi bir olsaydı, bakın gelip yerine yazıyorum burada. Eksi iki çarpı eksi birin karesinden eksi iki. Daha sonra burada B gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Bakın eksi t artı t eşittir sıfır oluyor. Yani bu durumda eksi ikinin sıfıra eşit olması gibi bir çelişki geliyor. Yani ben b'nin eksi bir olamayacağını biliyorum dolayısıyla. Ama b'ye dört değerini verirsem arkadaşlar, zaten reel kısmı sıfır olduğunu biliyorum. sıfır. Artı son olaraktan bakın burada b gördüğüm yere dört yazarsam eksi iki çarpı dördün karesinden eksi otuz iki. Daha sonra b gördüğüm yere dört yazdım.
dört t artı t'den beş t oldu. Şimdi burası şöyle komple sıfır eşit madem. O zaman şurası zaten sıfır eşit. Dolayısıyla arkadaşlar eksi otuz iki eğer beş t'ye eşitse benim t dediğim şey de eksi otuz iki bölü beş gelmiş olur. Bu kadar. Şimdi üzerini karalayacağım doğru cevabın. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoda beğenmenizi rica ediyorum. Motosiklet geçmeden hemen videoyu kapatıyorum.